Size çok teşekkür ediyorum. Şimdiden 2000 izlemeye ulaştığımız için hep birlikte yaptık bu arada bunu. <laughs> Yapmaya da devam edeceğiz. Bu böyle <laughs> ufak bir kar topunu düşünün ve nasıl hızla kocaman bir şeye dönüşüyor. Bir çığ yapacak şekilde bu böyle olacak yani, hani eminim. Size o yüzden çok teşekkür ediyorum. İçtenlikle teşekkür ediyorum. Size kocaman sarılıyorum. Hepinize çok sarılıyorum. Şimdi yine sevdiğiniz, aslında ben de şunu anlıyorum. Videolara neler izleniyor, neler izlenmiyor gibi bakarken en son yüklediğim sanatçı incelemesi olan video çok hoşunuza gittiğini tahmin ediyorum. Osamu Sato'yu incelemiştik o videoda ve içerik olarak güzel bir içerik olduğunu ben de hissettim yani hani benim de çok hoşuma gitti kaydederken. O yüzden şimdi tekrar bugüne özel tekrar bir sanatçı incelemesi <laughs> geliyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben sanat eleştirmeni değilim. Öyle bir şeyim yok, tutumum yok, öyle bir yaklaşımım yok. Ben sadece takip etmekten hoşlandığım şeyleri da takip edip kendime yönelik, benim de bir sonuçta geçmişimden kaynaklı bir benim kendi perspektifim var. Kendi bu zamana kadar oluşan bende bir altyapı var. Ona yönelik ben sadece yorumda bulunuyorum. Ama bu demek değildir ki bir şeylere karşı işte nasıl söyleyeyim yani eleştirmek gibi değil niyetim. Onun lütfen altını çizmek istiyorum. Benim öyle bir <laughs> amacım ya da niyetim yok. Sanat eleştirmeni değilim. Şu an için değilim. Belki ileride olabilirim o. Onu bilemiyorum yani. O konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum şu an. Sadece dediğim gibi yorumluyorum. Kendim bakıyorum, anlamaya çalışıyorum neyin ne olduğunu. Çünkü bazen <laughs> zor olduğunu biliyorsunuz yani siz de. Zor olduğunu biliyorsunuz derken yani sanatla ilgili konuşmak ya da anlamaya çalışmak ya da yorumlayabilmek de zor olabiliyor. O yüzden bu tarz şeylerde benim her zaman dikkat ettiğim şey biraz daha zaman çizelgesi olarak zaman çizelgesini yayıp bunlara karşı bir yorum ya da inceleyebilmek bu tarz şeyleri. Yani sadece bir şeye odaklanarak anlamaya çalışmaktansa o sanatçının ya da o eser her neyse onun biraz daha Geçmişinde ya da oluşturduğu diğer etkenlerle birlikte bunları yorumlamak ya da anlamak en önemli etken olduğunu düşünüyorum. Yani ben şahsen bireysel olarak bunu yapmaya çalışıyorum her zaman. Bu daha da kolaylaştırıyor. O yüzden şimdi tekrar bir ne yapalım? Sanatçı incelemesi yapalım. Ve bu sefer sanatçı incelemesini nereden yapmak istiyoruz? Yine şeylerden gidelim, biraz daha böyle içerik olarak herkesin bildiği ve şey yaptığı noktalardan gidelim. O zaman şöyle bana bir izin verin, bir düşüneyim. Ne olabilir? Ne olabilir? Dazed'e bakalım hadi. Dazed'e bakalım. Dazed Magazine'e bakalım. Dazed Magazine herkesin bildiğini tahmin ediyorum. Bilmiyorsanız da okey, bilmiyor olabilirsiniz. İnceleyebilirsiniz video bittikten sonra. Dazed'in içerisinden biraz bir sanatçı şey yapalım. Bella'nın güzelliği beni şu an vurdu yani. Burada <laughs> direkt dikkatimi çeken şey Bella oldu. Bir dakika, şuna hemen bakmak istiyorum. John Galliano moda tasarımcısı. Okey. Onun defilesinden mi?
Ki bunun şey bu yani burada.
Aa, wow, okay. Pat McGrath. <laughs> Legend. Legend. Hiç aklıma gelmedi. Nedense böyle daha unique şey birisi gibi düşündüm. Tabii ki. Evet, sanat, fotoğraf diyoruz ve sanatçı incelememize başlıyoruz an itibariyle. Takashi Murakami benim dikkatimi çeken şey çünkü trend bir site var. O sitenin adını ekleyeceğim. Yani şeye dahil ederim, infoya. Trend olan şeyleri inceleyebildiğiniz işte yapay zeka konusunda, sanat konusunda, işte ülke ya da işte ne bileyim yemek vesaire falan, bütün bunların analizini, verilerini şey yapan, paylaşan bir site. Takashi Murakami de orada birinci sıralarda, yani sanatçı olarak sanatçı aramalarında o listenin içerisinde olduğu için şu anda buraya girdiğimizde direkt dikkatimi o çekti yani. <laughs> Synchronization. Okay. Zetko Takashi Murakami London'da açıldığı bir son sergisine, buna bakacağız şimdi. Takashi Murakami'nin aslında çok garip değil mi Asya sanatçılarına gitmemiz? İlk yaptığımız sanatçı incelemesinde Japonyalı bir sanatçıydı kendisi. Şimdi yine çok garip, Asya'dan gidiyoruz bakalım. Yine bir Japon sanatçısı. Murakami'ye bayılırım bu arada. Sadece ne yapacağız? Dediğim gibi size bir önceki şeyde başında videonun yapmak istediğimiz şey aslında bunları biraz daha geç, hani daha geniş çaplı bir şekilde incelemek ya da bunu anlayabilmek vesaire falan. O yüzden şimdi başlıyoruz. Murakami, Japon contemporary sanatçısı. And is the no blurring the line between high and low art. Okay. 62 yaşında olan Murakami'den bahsediyoruz. Nerede? Japonya'da doğuyor. Çağdaş sanat hakkında bir şeyler yapıyor. Çağdaş bir sanatçı kendisi. Japon sanatsal geleneğinin estetik özelliklerinden ve savaş sonrası Japon kültürün doğasından yararlanarak bir şeyler üretiyor. O yüzden şimdi Murakami'nin son şeyine geçmeden önce, buradaki habere geçmeden önce şunlara da bir bakalım istiyorum. Burada 11 tane görsel var. Şunlara da bakalım. Okey, çok güzel. Şimdi <clears throat> şey dikkatimi çekti bu arada, yani buradaki şey detay bilgiye baktığımızda ejderha, mavi ejderha Kyoto, akrilik ve glitterlı bir glitter sim miydi? Okey, öyle bir şey. Şimdi bunlara da şöyle bir hızlıca bakalım ve haberin içeriğini alalım. Asıl en önemli olan. Çok güzel. Çok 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 güzel. Evet.
Burada da bir ejderha. Yani şöyle aslında bayağı böyle bir infinite, sonsuz bir şey olarak yorumlayabiliyorum buradaki kompozisyonu. Her yerinde bir farklı bir detay vesaire falan. Aşağısı tamamen deniz diye yorumlayabiliriz. Dalgalar vesaire. Ve bu ejderha ve kaplumbağa kabuğu gibi. Kaplumbağa kabuğunun üzerinde de işte onların o tapınaklarının vesaire falan, filler, onlar bunlar. Evet, çok dolu dolu bir içerik var burada. Okey. Bu da çok hoş gözüküyor. Minyatür. Bunların içeriğini tabii ki de şey çok güzel. Evet, tapınaklardan. Golden Pavilion. Okey. Buradaki isimlere de şeylere de bakmaya çalışıyorum. Şurayı bir inceleyelim. Okey, bu savaşla alakalı olan bir şey olabilir. Kendisi ondan da şey yapıyordu. Evet. Çok etkileyici gözüküyor. Şimdi bir dakika şunu açacağım. <laughs> Şunu açacağım ve şöyle biraz detaylara bakacağım. Çünkü nereye bakacağımı şaşırdım. Şuralardaki detaylar, kozmos, bunlar harika gözüküyor ya. Bunların bu kadar detaylı çalışmaları, ince çalışmaları beni çok etkiliyor yani, öyle söyleyeyim. Çok güzel gözüküyor. Yine dalga ve şey gibi ateş bir şeyler burada. Bunların hepsi bir aslında imge yani hani. Ama maalesef şey yapamıyoruz. Aslan, tiger, kaç tane görebildiğim benim 1, 2, 3, 4 tane. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, çok şuradaki detaylara bakın ya.
Wow, okay. Evet, bunun adı neymiş? White Tiger and Family. Beyaz Kaplan ve Ailesi gibi. Okay. Japon kiraz çiçeği, kiraz ağacı mıydı? Bir dakika. Ağacı. Evet. Bu da çok güzel. Bu görsellere baktık şu an için. Ve nelere bakıyoruz? Önemli bir figür aslında Murakami şu anda Japonya'dan dünyaya şey yapmış olan birisi. Şunu çevirsem aslında daha güzel yorumlarız. Nihonga geleneksel Japon resmi okumuş ve bak az önce o bilgiyi kaçırdık. Bunu okurken o ilk yıllarında Kaikai Kiki şirketini yönetmeye ve moda ve müziğin en büyük isimleriyle işbirliği yapmaya kadar giden Murakami'nin geçmişi yüksek sanat ve kitle kültürünü ustaca yaymış. Ticari anlayışıyla hem kutlanır hem de eleştirilirken Japonya'nın savaş sonrası Amerika ile ilişkisini sevimli ama rahatsız edici görüntülerle keşfetmesi sanat ve ticaret hakkında tartışmaları kışkırtmaya devam ediyor. Sanatıyla <laughs> gördüğünüz gibi <laughs> bir sürü insanı kışkırtmayı başarabilen nadir insanlardan birisi. Bu da ne demek oluyor? Madem birçok insan bunu konuşuyor, demek ki doğru yolda demek oluyor. Min önemli estetiğini tanımlamaya yardımcı olan ve bu sürece yaratıcı bir imza eden sanatçıyı rehberiniz anime içinde. Animasyon endüstrisini biliyorsunuz Japonya'da çılgın yani. Amerika Disney peri masallarına <laughs> odaklanıyorken Japon animasyonu apayrı bir noktada. Japonya'nın savaş sonrası travmasını açıkça ele aldığına inandığı nükleer kıyamet, varoluşsal yabancılaşma gibi derin temaları ele almış. 70'lerde Gundam ve Galaxy Express 999 gibi şovlarla büyüyen uzun metrajlı filmi Jellyfish Eyes'ın bir övgü oldu. Bunu çok merak ettim. Şimdi şunu bir şeye atmak istiyorum. Jellyfish Eye. Buna bir bakmak gerekiyor. Ama bu kaç yapımı? Uzun metrajlı. Aa, okey. Bu uzun metrajlı. Onun şeysi. Bunu izlemedim. Okey. Buna bakabiliriz.
Louis Vuitton'la da yaptığı bir şey var, çalışması var. Az önce onu şeyde görmedik. Ben ona tıklamadım ama bunu isterseniz inceleyebilirsiniz. Louis Vuitton'un o logo logo olan şeye ne yapmış? Kendisi de bir şey yapmış, çalışma yapmış. Louis Vuitton'la bir collaboration yaparak. Ama ne olmuş? O kadar dönüm noktası olmuş ki sayısız taklite ortak açmış. Yani sayısız taklit edilmiş yapı, onun yaptığı o çalışma. Şimdi kawaii estetiği, çalışmalarındaki kawaii, kültürel bir meta, bir eleştiri ve daha karanlık niyetler için bir maske olarak çalışır. Sevimli karakterleri sözde bedensel sıvılar aşaması sırasında yapılan rezil yalnız cowboy heykelinin gibi şiddetli ve cinsel unsurlar barındırıyor. İmzası olan gülümseyen çiçekleri, onun imzasıymış o gülümseyen çiçekler. Karakteri bir bakışta tatlı görüşebilir ancak rahatsız edici bir şey gizlenir. Evet, böyle bir şey de var yani, hani onun çalışmalarında böyle bir gizemli ya da böyle bir şeylerin hani bizim algılayamayacağımız boyutta bir şeyleri demek ki öyleymiş yani bazı şeylerle ilgili. Bastırılmış sosyal psikolojinin yansıma olarak kawaii, korkutucu. Kawaii aslında, okey. Burada bir kelime oyunu var. Kelime oyunu var. Okey. Kawaii ve kawaii, sevimli ve korkutucu gibi mi? Neşeden travmaya kadar her şeyi ifade edebilen görsel bir dile dönüşmesine yardımcı olur. Dope içindir. Neymiş bu tarafından yapılan Bay Dope, Disney ve Japon mangasından unsurları harmanlayarak sevimli bir maskottan birçok mutasyona sahip karmaşık bir figüre dönüşerek hem Murakami'nin sanatsal yolculuğunu hem de Japonya'nın kültürel değişimlerini yansıtıyor. Karakterin adı saçma bir ifade olan Dobojite Dobojite'den tüketilmiş neden neden sorusuyla tüketilmiş sanatçının sorgulayan alter egosu ve Japon halkı için bir metafor olarak rolünü somutlaştırıyor. Murakami Dope aracılığıyla Japon kültürünün sevimli ve uğursuz arasında nasıl gidip geldiğini ve dönüşümleri boyunca cilalı bir dış cepheyi koruduğunu tasvir ediyor. Bu az önce incelediğimiz hem o bunun belki de şöyle okumasını yapabiliriz şimdi. Siyah Kaplumbağa Kyoto dediğim gibi okurken şimdi bu bilgiyle birlikte aslında Bunu okurken ne diyebiliriz? Japon kültüründen burada çeşitli imgeler olduğunu, sayısız imge var. Onu söylemiştik. Ve belki de aslında o döngüyü hem böyle renkli bir şekilde aktarmaya çalışıyor. Renkli şekilde ve detaylarla ama dönüşümü simgeleyen şeylerde aslında ben burada bunu spiraller, bu dalgalar vesaire falan olarak yorumluyorum kendi açımdan. Ya da işte gördüğünüz gibi buradaki filler bile o spiralin etkisinde gibi okuyabiliriz. Çünkü filin burada yan açısını görüyoruz ama burada tam karşısından buraya. Bunun son, yani döngünün arkasındaki şeyin devam edebildiğini aslında biz kendi bilincimizde onu öyle odaklanabiliyoruz. Ya da bu kişinin kafası böyle devam etmesi, o sonsuzluk şeyini ben öyle okumasını yapmıştım. Şu anda o an <laughs> şu an bunu öyle olabileceğinin şeyini de getirmiş olduk. Burada işte yine Japon kiraz ağacının şeyini görüyoruz.
Süper düz teorisi. Murakami'nin süper düz teorisi Japonya'nın erken modern Edo döneminin, yani bu Edo dönemi de 1603 ve 1867 yılları arasında Edo dönemi olarak çağdaş anime ve mangaya bağlayarak insan olmayan temsiller ve düzleştirilmiş bir görsel bakış açısı aracılığıyla yüksek sanatı popüler kültürle harmanlayan dönemin eksantrik sanatçılarından ilham almış. Depremin sonlarına köklerine motiflerine tekrar baskıları, düz bakış açılarını ve dekoratif entegre ederek çağdaş Japon pop kültürünün asırlık bir sanatsal geleneğin devamı olarak konumlanmış çiçekler içinde. Louis Vuitton çantalarına kadar her şeyde yer alan çiçekleri o Louis Vuitton'da yaptı. Aslında şunu bir inceleyelim. Murakami, Louis Vuitton Murakami diyelim. Şuna bir bakacağız.
Murakami çiçeğinin daha derin bir duygusal karmaşıklığı ve ikili itici ve sevgi doğalarını gizleyen aldatıcı bir sadelikte gülümsüyor. Mantar bulutlar, kafataslarının yer aldığı eserlere gömülü olan çiçek neşeli sırıtışları aynı zamanda asırlık bir doğu ve batı sanatsal motiflerinden yararlanırken daha koyu alt tonlarda tezat oluşturuyor. Galerici içinde. Murakami için galericiler sanatla uğraşma çok öte uzanan önemli bir rol. Burada şimdi aynı <laughs> şeye sahip değiliz, yoruma sahip değiliz kesinlikle. Okey, ben öyle düşünmüyorum. Sanat satmak için mekanlarda değil, aynı zamanda kariyerleri beslemede, sanatsal gelişimi desteklemede ve kalıcı miras oluşturmaya yardımcı olmada hayati önem taşıdığı için galerilerin potansiyeli işlemleri arasında. Okey, çok hoş. Evet, böyle bir harika bir Tokyo için. Memleketi özellikle anime, manga ve oyun kültürüyle Akihabara bölgesi olmak üzere çalışmalarının merkezinde olmaya devam ediyor. Şehrin estetikleştirilmiş geleneksel ve son teknoloji pop kültürünün karışımı kendi sanatsal yaklaşımını yansıtıyor. Küresel operasyonların yanı sıra burada büyük stüdyoları var.
Evet, böyle bitirmek istiyorum. Çok uzun, çok çok da uzayacak. O hiç gerek yok. Ama umarım hoşunuza gitmiştir. Ne yaptık şimdi? Murakami ile ilgili ilk önce böyle bir hızlı bir hatırlama yaptıktan sonra bu son açtığı Londra'daki sergisinin detayları ile ilgili daha çok bilgiye sahip olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. O like butonlarını parçalayalım.